Bazı insanlar nasıl milyarder oluyor? Türkiye'nin en zengin on isminin servetlerini nasıl kazandığını ve nasıl zirveye çıktığını keşfetmeye hazır mısınız? İbrahim Erdemoğlu, Türkiye'nin halı kralı. Türkiye'nin en büyük sanayicilerinden biri, iki nokta iki milyar dolarlık servetiyle halı sektöründe dünya devi olan bir isim. İbrahim Erdemoğlu, Erdemoğlu Holding ve Sasa Polyester'in patronu olarak sanayi ve tekstil sektörlerinde büyük yatırımlara imza attı. Peki nasıl oldu da Gaziantep'ten çıkan bir girişimci küresel bir sanayi devi haline geldi? İşte ilham verici hikayesi. bin dokuz yüz altmış iki yılında Gaziantep'te doğan İbrahim Erdemoğlu küçük yaşlardan itibaren ticaretin içinde büyüdü. Babası bin dokuz yüz yetmişlerde bir halı dükkanı açarak aile işini başlattı. Ancak İbrahim Erdemoğlu'nun hedefi çok daha büyüktü. Eğitimini Karadeniz Teknik Üniversitesi Matematik bölümünde tamamladıktan sonra aile işini devralarak büyük bir sanayi imparatorluğuna dönüştürdü. bin dokuz yüz doksanlarda Erdemoğlu Holding'i kurarak halı üretimine yatırım yaptı. Bugün Merinos ve Dinarsu markalarıyla Türkiye'nin ve dünyanın en büyük halı üreticilerinden biri haline geldi. Ancak onun en büyük atılımı iki bin on beş yılında Sasa Polyester'i satın almasıyla başladı. Sasa, petrokimya ve tekstil sektöründe dünyanın en büyük üreticilerinden biri haline geldi. İbrahim Erdemoğlu, Sasa'ya milyarlarca dolarlık yatırım yaparak Türkiye'nin en büyük sanayi tesislerinden birini kurdu. Sasa, bugün dünyanın en büyük polyester üreticileri arasında yer alıyor ve Türkiye'nin sanayi gücünü küresel pazarda temsil ediyor. Erdemoğlu'nun bu vizyoner hamleleri onu iş dünyasında zirveye taşıdı. Ferit Faik Şahenk, Türkiye'nin finans ve turizm devi. Türkiye'nin en güçlü iş insanlarından biri, iki nokta iki milyar dolarlık servetiyle finans, turizm ve medya sektörlerinde büyük iz bırakan bir lider. Ferit Şahenk, Doğuş Holding'in başındaki isim olarak Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birini yönlendiriyor. Peki nasıl oldu da bu dev imparatorluğu daha da büyüttü? Gelin onun ilham verici hikayesini birlikte keşfedelim. bin dokuz yüz altmış dört yılında Ankara'da doğan Ferit Şahenk, Türkiye'nin en büyük iş insanlarından birinin oğlu. Babası Ayhan Şahenk, bin dokuz yüz elli bir yılında Doğuş Holding'i kurarak finans, inşaat ve otomotiv sektörlerinde büyük bir başarı yakaladı. Ferit Şahenk, eğitimini Boston College'da finans ve pazarlama alanında tamamladıktan sonra Türkiye'ye döndü ve aile şirketinde çalışmaya başladı.
iki bin bir yılında babasının vefatının ardından Doğuş Holding'in yönetimini devraldı. Onun liderliğinde grup, finans, turizm, medya ve lüks tüketim alanlarında büyük yatırımlar yaptı. Garanti Bankası'nı yöneterek Türkiye'nin en güçlü finans kuruluşlarından birine dönüştürdü ve iki bin onlarda büyük bir kısmını İspanyol B B V A'ya satarak milyarlarca dolar kazanç sağladı. Ferit Şahenk'in başarıları sadece finans sektöründe değil. D-Ream Group ile dünyaca ünlü restoran markalarına yatırım yaptı, lüks oteller ve tatil köyleriyle turizm sektörüne yön verdi. Aynı zamanda medya alanında da büyük yatırımları oldu ve uzun yıllar Türkiye'nin en büyük televizyon kanallarından bazılarını yönetti. Mehmet Sinan Tara, inşaat devinin lideri, Türkiye'nin en büyük müteahhitlik şirketlerinden birinin başındaki isim. iki nokta dört milyar dolarlık servetiyle inşaat sektörüne yön veren liderlerden biri. Mehmet Sinan Tara, Enka İnşaat'ın C E O'su olarak şirketi küresel bir dev haline getirdi. Peki nasıl oldu da babasının kurduğu şirketi dünya çapında bir marka yaptı? Gelin bu ilham verici hikayeyi birlikte keşfedelim. bin dokuz yüz elli sekiz yılında İstanbul'da doğan Mehmet Sinan Tara, iş dünyasına yabancı bir isim değil. Babası Şarık Tara, bin dokuz yüz elli yedi yılında Enka İnşaat'ı kurarak Türkiye'nin en büyük inşaat firmalarından birini inşa etti. Sinan Tara, eğitimini İsviçre'de E T H Zürih Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okuyarak tamamladı ve ardından aile şirketinde çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Şarık Tara'nın yerine geçerek Enka İnşaat'ın başına geçti. Onun liderliğinde Enka sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu, Rusya, Avrupa ve Afrika'da dev projeler gerçekleştiren bir küresel inşaat devi haline geldi. Alışveriş merkezleri, enerji santralleri, havaalanları ve dev altyapı projeleriyle Enka yıllık milyarlarca dolarlık iş hacmine ulaştı. Mehmet Sinan Tara'nın başarısı sadece inşaatla sınırlı değil. Enka, enerji ve gayrimenkul sektörlerinde de büyük yatırımlar yaparak şirketin portföyünü genişletti. Aynı zamanda hayırseverliğiyle de tanınan bir isim. Eğitime verdiği destekle birçok öğrenciye burs sağladı ve Enka okullarını kurarak eğitim alanında büyük katkılarda bulundu. Hamdi Ulukaya, Amerika'da yoğurt imparatorluğu kuran Türk. Türkiye'den Amerika'ya uzanan bir başarı hikayesi, iki nokta üç milyar dolarlık servetiyle yoğurt sektöründe devrim yaratan bir girişimci. Hamdi Ulukaya, Chobani markasını sıfırdan kurarak A B D'nin en büyük yoğurt üreticilerinden biri haline geldi. Peki nasıl oldu da Erzincan'dan çıkan bir genç Amerika'nın yoğurt kralına dönüştü? İşte ilham verici hikayesi.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Erzincan'da doğan Hamdi Ulukaya, küçük yaşlardan itibaren ailesinin süt ürünleri işinde çalıştı. Ancak onun hayalleri çok daha büyüktü. bin dokuz yüz doksan dört yılında Amerika'ya göç etti ve burada İngilizce öğrenmeye başladı. İlk başlarda zor günler geçirse de ilerleyen yıllarda girişimcilik dünyasına adım attı. iki bin beş yılında kapanmak üzere olan bir yoğurt fabrikasını sadece bir milyon dolara satın aldı. İşte Chobani'nin hikayesi böyle başladı. Hamdi Ulukaya, yoğurdun daha doğal ve sağlıklı olması gerektiğine inanıyordu. Bu vizyonuyla Chobani'yi kurdu ve sadece birkaç yıl içinde A B D'nin en çok satan yoğurt markası haline getirdi. Bugün Chobani, yılda milyarlarca dolar ciro yapan bir gıda devi. Hamdi Ulukaya sadece iş dünyasında değil, aynı zamanda hayırseverliğiyle de tanınan bir isim. Göçmenler ve mülteciler için birçok yardım programı başlattı ve şirketinin büyük bir kısmını çalışanlarına devretti. Onu diğer milyarderlerden ayıran en büyük özelliklerden biri de bu. Erman Ilıcak, inşaat dünyasının devi, Türkiye'nin en başarılı iş insanlarından biri. iki nokta beş milyar dolarlık servetiyle inşaat sektöründe devrim yaratan bir isim. Erman Ilıcak, Rönesans Holding'i kurarak hem Türkiye'de hem de dünyada dev projelere imza attı. Peki sıfırdan başlayarak nasıl milyar dolarlık bir servet yarattı? Onun ilham verici hikayesini birlikte keşfedelim. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Malatya'da doğan Erman Ilıcak, eğitim hayatına Ankara'da başladı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi, ODTÜ, İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Üniversite yıllarında inşaat sektörüne olan ilgisini keşfetti ve mezun olduktan sonra bu alanda büyük bir kariyer yapmaya karar verdi. bin dokuz yüz doksan üç yılında henüz yirmi altı yaşındayken kendi şirketi olan Rönesans Holding'i kurdu. O yıllarda küçük projelerle işe başlayan Ilıcak, kısa sürede büyük inşaat projelerine yöneldi. Bugün Rönesans Holding, Türkiye'nin en büyük inşaat şirketlerinden biri olmanın yanı sıra dünyanın en büyük müteahhitlik firmaları listesinde de yer alıyor. Erman Ilıcak ve Rönesans Holding, hastanelerden gökdelenlere, alışveriş merkezlerinden sanayi tesislerine kadar birçok alanda dev projeler geliştirdi. Avrupa, Rusya ve Orta Asya'da büyük yatırımları bulunan şirket, sadece Türkiye'de değil, küresel ölçekte de bir dev haline geldi. Başarılarıyla dünya çapında takdir topladı. Mustafa Rahmi Koç, Türkiye'nin en etkili iş insanlarından biri. Türkiye'nin en güçlü ve en etkili iş insanlarından biri. iki nokta altı milyar dolarlık servetiyle ülkenin en büyük holdinglerinden birinin lideri. Mustafa Rahmi Koç, Koç Holding'in uzun yıllar boyunca büyümesine ve uluslararası bir dev haline gelmesine öncülük etti. Peki, bu büyük başarıya nasıl ulaştı? Onun ilham verici hikayesini birlikte keşfedelim.
bin dokuz yüz otuz yılında Ankara'da doğan Rahmi Koç, Türkiye'nin en köklü iş insanlarından birinin oğlu. Babası Vehbi Koç, Koç Holding'i kurarak ülkenin en büyük sanayi ve ticaret imparatorluklarından birini inşa etti. Rahmi Koç da bu mirası devralarak şirketi uluslararası bir güç haline getirdi. Eğitimini Robert College'de tamamladıktan sonra A B D'de Johns Hopkins Üniversitesi'nde ekonomi okudu. Rahmi Koç, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Koç Holding'de çalışmaya başladı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı olarak babasının yerine geçti. Onun liderliğinde Koç Holding, otomotiv, enerji, finans, beyaz eşya ve perakende gibi birçok sektörde büyük yatırımlar yaptı. Bugün Arçelik, Tofaş, Ford Otosan, Yapı Kredi gibi dev markalar Koç Holding'in bir parçası. Rahmi Koç sadece iş dünyasında değil, aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleriyle de öne çıkan bir isim. Rahmi M A Koç Müzesi'ni kurarak Türkiye'nin sanayi ve teknoloji tarihini gelecek nesillere aktardı. Aynı zamanda eğitim, kültür ve sağlık alanlarında birçok vakıf ve projeye destek verdi. Bu yüzden sadece bir iş insanı değil, aynı zamanda bir vizyoner olarak anılıyor. Bugün iki nokta altı milyar dolarlık servetiyle Türkiye'nin en zengin iş insanlarından biri olan Rahmi Koç, iş dünyasında ve toplumsal projelerde büyük izler bıraktı. Şaban Cemil Kazancı, Türkiye'nin enerji devi. Türkiye'nin en zengin iş insanlarından biri, iki nokta yedi milyar dolarlık servetiyle enerji sektöründe devrim yaratan bir isim. Şaban Cemil Kazancı, Kazancı Holding ve Aksa Enerji'nin lideri olarak Türkiye'yi enerji alanında zirveye taşıyan isimlerden biri. Peki, bu başarıya nasıl ulaştı? Gelin bu ilham verici hikayeyi birlikte keşfedelim. bin dokuz yüz altmış bir yılında İstanbul'da doğan Şaban Cemil Kazancı, iş dünyasına yabancı bir isim değil. Babası Ali Metin Kazancı, Türkiye'de jeneratör üretiminin öncülerinden biriydi. Ancak Cemil Kazancı bu mirası çok daha ileri taşıdı. Kazancı Holding'in başına geçerek şirketi uluslararası bir enerji devine dönüştürdü. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Türkiye'nin en büyük bağımsız enerji üreticilerinden biri olan Aksa Enerji'yi kurdu. Bugün Aksa sadece Türkiye'de değil, Afrika'dan Orta Asya'ya kadar birçok ülkede enerji santralleri işleten global bir marka haline geldi. Şirketin elektrik üretim kapasitesi iki bin yedi yüz megawattı geçti ve her yıl milyarlarca dolar ciro elde ediyor. Ancak Cemil Kazancı'nın başarısı sadece enerjiyle sınırlı değil. Kazancı Holding, tarım, turizm ve sanayi gibi sektörlerde de büyük yatırımlar yaptı. Aynı zamanda uluslararası başarıları nedeniyle Özbekistan Dostluk Nişanı'na layık görüldü. İş dünyasında cesur yatırımları ve büyüme stratejileriyle tanınıyor. Bugün iki nokta yedi milyar dolarlık servetiyle Türkiye'nin en zengin insanlarından biri olan Cemil Kazancı, enerji sektöründeki liderliğiyle ülkenin geleceğine yön veren isimlerden biri.
Semahat Sevim Arsel, Türkiye'nin en güçlü kadınlarından biri. iki nokta sekiz milyar dolarlık servetiyle iş dünyasında büyük bir güce sahip. Semahat Sevim Arsel, Koç ailesinin en önemli isimlerinden biri olarak sanayi ve finans sektörlerinde büyük etkiler yarattı. Peki bu devasa servete nasıl ulaştı? Onu farklı kılan ne? Gelin birlikte keşfedelim. Semahat Sevim Arsel, Türkiye'nin en köklü ailelerinden Koç ailesinin bir üyesi. bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumlu olan Arsel, genç yaşlarından itibaren ailesinin iş dünyasındaki varlığını destekleyen isimlerden biri oldu. Koç Holding'in temelleri onun da katkılarıyla sağlamlaştı ve büyüdü. Ancak o sadece miras yoluyla zenginleşen biri değil, yönetim ve stratejik kararlarıyla da servetini artıran bir iş insanı. Arsel, Koç Holding'in sanayi ve finans sektörlerindeki yatırımlarında önemli bir rol oynadı. Aynı zamanda sağlık ve eğitim alanlarında da büyük projeler gerçekleştirdi. Vehbi Koç Vakfı'nda uzun yıllardır yöneticilik yaparak Türkiye'nin sosyal kalkınmasına katkı sağladı. Özellikle hemşirelik eğitimi ve sağlık sektörüne yaptığı desteklerle tanınıyor. iki nokta sekiz milyar dolarlık servetiyle Türkiye'nin en güçlü kadınları arasında yer alan Arsel, hayırseverlik çalışmalarıyla da adından sıkça söz ettiriyor. Kurucusu olduğu Semahat Arsel Hemşirelik Eğitim ve Araştırma Merkezi, SANERC, Türkiye'de sağlık alanında büyük bir boşluğu doldurdu. Yani kazandığını sadece kendisi için değil, toplum için de kullanıyor. Bugün sanayi, finans ve hayırseverlik alanlarında dev bir isim olan Semahat Sevim Arsel, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da saygın iş insanlarından biri. Güçlü vizyonu, stratejik zekası ve toplum için yaptığı yatırımlarla ilham verici bir isim. İpek Kıraç, Türkiye'nin en güçlü kadın liderlerinden biri. Türkiye'nin en zengin ve en güçlü kadın iş insanlarından biri. üç nokta iki milyar dolarlık servetiyle Koç ailesinin önemli isimlerinden olan İpek Kıraç, iş dünyasında büyük başarılara imza atarken topluma da büyük katkılar sağlıyor. Peki, İpek Kıraç'ı bu kadar özel yapan ne? Bu servete nasıl ulaştı? Gelin onun ilham veren hikayesini birlikte keşfedelim. İpek Kıraç, bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdu ve eğitimine Koç Okulu'nda başladı. Ardından Brown Üniversitesi'nde biyoloji eğitimi aldı. Üniversite yıllarında nörolojik hastalıklar üzerine çalıştı ancak onu zirveye taşıyan şey akademik başarılarının ötesinde iş dünyasındaki keskin zekası oldu. Babası İnan Kıraç'ın iş mirasını devralarak onu çok daha ileri taşıdı.
İpek Kıraç sadece babasından devraldığı mirası korumadı, onu büyüttü. Yönetiminde olduğu Sirena Marine bugün lüks yat sektöründe Türkiye'yi uluslararası arenada temsil eden bir marka haline geldi. Onun liderliğinde şirketin cirosu on yılda beş kat, karlılığı ise tam yirmi kat arttı. Bu başarılar onun Türkiye'nin en zengin kadınlarından biri olmasını sağladı. Ama İpek Kıraç sadece iş dünyasında değil, sosyal sorumluluk projeleriyle de ön planda. Suna'nın Kızları projesiyle kız çocuklarının eğitimine destek verirken, Sempati Vakfı'yla sokak hayvanlarının hayatını iyileştirmek için çalışıyor. Servetini sadece kişisel kazanç için değil, toplum için de kullanıyor. İşte onu diğerlerinden ayıran en büyük fark da bu. Türkiye'nin en güçlü kadın liderlerinden biri olan İpek Kıraç, iş dünyasında ve toplumsal projelerde adından sıkça söz ettiriyor. Vizyonu, liderliği ve cesaretiyle ilham veren bir isim. Murat Ülker'in başarı hikayesi, küçük bir şirketten dünya devine. Hepimiz market raflarında Ülker ve Godiva gibi markaları görmüşüzdür, değil mi? Peki bu markaların arkasında nasıl bir başarı hikayesi olduğunu biliyor musunuz? Bugün sizi Murat Ülker'in ilham dolu hikayesiyle tanıştıracağım. Hazırsanız başlayalım. Murat Ülker, Yıldız Holding'in başkanı. Yani Ülker gibi hepimizin çocukluğundan beri bildiği o dev markanın lideri. Hikaye bin dokuz yüz kırk dörtte babası Sabri Ülker'in küçük bir bisküvi fabrikası kurmasıyla başlıyor. Küçük ama büyük hayalleri olan bir aile şirketi, Murat Ülker işin başına geçtiğinde bu hayalleri çok daha büyük bir seviyeye taşımaya karar verdi. Murat Ülker'in büyük hamlesi neydi? Godiva. Evet, o efsane çikolata markasını iki bin sekiz yılında satın aldı. Bir Türk şirketinin böyle bir global markayı alması o dönem herkesin dilindeydi. Ama Murat Ülker burada durmadı. Yıldız Holding'i dünya çapında tanınan bir gıda devi haline getirdi. Bugün Yıldız Holding yüz yirmiden fazla ülkeye ürün ihraç ediyor ve milyonlarca insana ulaşıyor. Peki Murat Ülker'i bu kadar başarılı yapan şey neydi? Sadece bir iş adamı değil, aynı zamanda çok iyi bir stratejist. Risk almaktan korkmayan, geleceği doğru analiz eden bir lider. Yeni ürün geliştirme, farklı pazarlara açılma, kaliteli üretim. İşte bu detaylar sayesinde bugün Yıldız Holding gıda sektöründe dev bir isim. Tahmini serveti beş nokta bir milyar dolar. Sonuç olarak Murat Ülker'in hikayesi bize bir kez daha şunu gösteriyor. Azim, vizyon ve çok çalışma her kapıyı açıyor. Yeni başladığımız kanal büyümesi ve daha gelişmesi için sizin desteğinizi bekliyoruz. Abone olup beğeni atıp birkaç kelime olsa yorum yapmayı unutmayın.